Zıt anlamlı kelimeler. Kirli, temiz. Kirli, temiz. Uzun, kısa. Uzun, kısa. Soğuk, sıcak. Soğuk, sıcak. Şişman, zayıf. Şişman, zayıf. Aynı, farklı. Aynı, farklı. Güzel, çirkin. Güzel, çirkin. Küt, sivri. Küt, sivri. Güçlü, güçsüz. Güçlü, güçsüz. Sesli, sessiz. Sesli, sessiz. Yeni, eski. Yeni, eski. Kalabalık, tenha. Kalabalık, tenha. Derin, sığ. Derin, sığ. Acı, tatlı. Acı, tatlı. Mutlu, üzgün. Mutlu, üzgün. Üstünde, altında. Üstünde, altında. Dışında, içinde. Dışında, içinde. Önünde, arkasında. Önünde, arkasında. Gece, gündüz. Gece, gündüz. Çok, az. Çok, az. Küçük, büyük. Küçük, büyük. Boş, dolu. Boş, dolu.
Zengin, fakir. Zengin, fakir. Kalın, ince. Kalın, ince. Doğru, yanlış. Doğru, yanlış. Kuru, ıslak. Kuru, ıslak. Yukarıda, aşağıda. Yukarıda, aşağıda. Soğuk, sıcak. Soğuk, sıcak. Aydınlık, karanlık. Aydınlık, karanlık. Genç, yaşlı. Genç, yaşlı. Yumuşak, sert. Yumuşak, sert. Bayat, taze. Bayat, taze.